Amerika Birleşik Devletleri Savunma Bakanı Pete Hegseth, beş yıldızlı rütbe dışında dört yıldızlı general sayısını yüzde yirmi oranında azaltma emri verdi. Ayrıca bir yıldız ve üzeri tüm general ve amiral rütbesindeki subaylardaki toplam sayıda yüzde on ek kesinti yapılacağını açıkladı. Bu adım Savunma Bakanlığı'nda liderlik yapısını sadeleştirme ve verimliliği artırma çabasının parçası olarak değerlendiriliyor. Diğer yandan Ulusal Muhafızlardaki dört yıldızlı liderlik pozisyonları için de benzer oranda kesinti öngörülüyor. Plan ayrıca tekrarlanan karargah bildirimlerinin kapatılması veya birleştirilmesi yoluyla güç yapısını optimize etme ve liderlik verimliliğini artırma hedefini taşıyor. Savunma Bakanlığı'nda paylaşılan kesintiler Trump yönetimi dönemindeki daha geniş kapsamlı personel azaltma politikalarının bir devamı. Kesintiler federal hükümetin çeşitli kademelerinde verimliliği artırma söylemiyle hayata geçirilirken kritik hizmetlerde aksamalar ve uzun vadeli personel eksikliği endişelerini de beraberinde getiriyor. Amerika Birleşik Devletleri Savunma Bakanı Pete Hegseth, Çin'in güvenlik açısından tehdit oluşturduğunu belirterek caydırılmasının önemini vurguladı. Hegseth, Peru Savunma Bakanı ve Dışişleri Bakanı'nı ağırlamasının ardından konuya ilişkin yazılı açıklama yaptı. Çin'in bölgede haksız ekonomik kazanç sağlamak amacıyla operasyon yürüttüğünü vurgulayan Hegseth, çatışmaları önlemek için Çin'in oluşturabileceği tehditlere karşı güçlü bir caydırıcılık ortaya koymalıyız. Bu konuda Peru ile ortak çalışmayı sabırsızlıkla bekliyoruz değerlendirmesinde bulundu. Hegseth, Amerika Birleşik Devletleri'nin güç yoluyla barış hedefi doğrultusunda Peru ile olan ortaklığından memnuniyet duyduklarına işaret ederek Amerika'yı öncelemek aynı zamanda Amerika kıtasını öncelemek anlamına geliyor ifadesi kullanıldı. İki ülkenin karşı karşıya olduğu zorluklara değinen Hegseth şunları kaydetti. Amerika Birleşik Devletleri ve Peru benzer tehditlerle mücadele ediyor. İnsan kaçakçılığı, göç krizi ve şiddet yanlısı suç örgütleri gibi meselelerde birlikte ilerleme kaydediyoruz. Toplumlarımızı tehdit eden bu unsurlara karşı ciddi bir mücadele yürütüyoruz.